Roma'nın kuruluşu geleneksel inanca göre tamamen mitolojik bir tarih olan milattan önce yirmi bir Nisan yedi yüz elli üç yılına dayanmaktadır. Milattan önce birinci yüzyılda Romalı tarihçi Marcus Terentius Varro tarafından önerilen bu tarih kabul görmüştür. Efsane, Troyalı Aeneas'ın ortaya çıkışına dayanmaktadır. Mikenlerin ele geçirdikleri Troya'dan kaçan Aeneas, Latium bölgesine sığınır. Burada uzun süre kaldıktan sonra şehrin kralı olan Latinus'un kızı Lavinia ile evlenip Lavinium şehrini kurar. Aeneas'ın oğlu da Alba Longa şehrini kurmuştur. Aeneas'ın soyunun uzun süren hakimiyet yıllarından sonra soyun son kralı olan Numitor'un kardeşi Amulius tarafından tahttan indirilmesiyle son bulur. Amulius, Numitor'un tek çocuğu olan Rhea Silvia'yı da Vesta Tapınağı'nda rahibe olmaya zorlar. Çünkü Vesta Tapınağı'nda hamile kalmanın cezası ölümdür. Böylelikle Rhea'dan doğacak herhangi bir çocuğun tahtta hak iddia etmesinin önüne geçilmiş olunuyordu. Fakat Vesta Tapınağı'na kapatılan Rhea'ya savaş tanrısı Mars'ın aşık olmasıyla bu durum değişir ve Rhea savaş tanrısı Mars'tan hamile kalır. Bu birliktelikten Remus ile Romulus adında ikiz erkek bebekler dünyaya gelir. Bu haberi alan Amulius, Rhea'yı Tiber Nehri'ne atar. Ardından da ikiz kardeşleri bir sepet içerisinde Tiber Nehri sularına bırakır. Akıntı tarafından sürüklenen sepet bir süre sonra Palatinium tepesi kıyılarında bir incir ağacının dallarına takılır. Çoban Faustulus gelip onları bulana kadar dişi kurt Lupa tarafından emzirilip büyütülürler. Faustulus ve karısı tarafından büyütülen Remus ile Romulus zamanla çoban savaşçılar grubunun lideri olmuşlardır. Gerçekte kim olduklarını öğrendikten sonra doğdukları yere geri döner ve Amulius'u öldürürler. Ardından dedeleri Numitor'u tekrar Alba Longa tahtına çıkartırlar. Ardından Remus ile Romulus sepet içinde kıyıya takıldıkları yere gelip burada bir şehir kurmaya karar verirler.
Ancak şehrin konumu ve kralın kim olacağı da dahil olmak üzere birkaç konuda anlaşmazlığa düşerler. Sonunda kararı tanrılara bırakarak aralarında bir kehanet yarışması düzenlerler. Gökyüzünden gelecek işareti kim görürse kral o olacak ve şehrin nereye kurulacağını belirleyecekti. Romulus yarışmayı kaybedebileceğinden endişe duyuyor ve kazanma şansını arttırmak için hile yapıyordu. Bu amaçla kardeşine gökyüzündeki ilk işareti kendisinin gördüğü yalanını söyleyerek bir mektup gönderdi. Ancak mektup Remus'a çok geç ulaştı. Bu sırada Remus gökyüzünde çoktan altı adet akbaba görmüştü bile. Bunu tanrıların kendisini seçtiğinin bir kanıtı olarak kabul etti. Ancak kısa bir süre sonra Romulus kendi olduğu yerden gökyüzünde uçan on iki adet akbaba görmüştü. Remus bu duruma oldukça öfkelendi ve iki kardeş arasında bu defada hangi işaretin daha uygun olduğu konusunda bir tartışma yaşanıyordu. Bir süre sonra Romulus'un inşa aşamalarından birinde Remus ve arkadaşları çalışmaları incelemeye gelmişti. Remus yapılan çalışmaları beğenmeyip surları küçümseyip duruyordu. Bu olayın ardından Romulus bir anlık öfke ile kardeşi Remus'u öldürdü ve artık şehri tek başına kurmaya karar verdi. Kurduğu bu yerleşkenin lideri olmuş ve şehir onun ardından Roma ismini almıştı. Bu yeni şehrin iskan edilmesi için Romulus kaçaklara ve sürgün edilmiş insanlara sığınak sunuyordu. Hepsinin kralı haline gelen Romulus, şehirde kadın nüfus olmadığı için adamlarıyla bir çözüm yolu arıyordu. Roma'ya kayda değer bir kadın göçü olmazsa şehir en erken bir nesil sonra yıkılmaya mahkum olacaktı. En sonunda Romulus büyük bir şenlik düzenlemeye karar verir ve komşuları olan Sabin halkını da bu şenliğe davet ederler. Bu şenliğin en heyecanlı kısmı at yarışlarıydı. Şenliğe katılan Sabinleri savunmasız bir halde yakalayıp bunların kadınlarını kaçırıp kendilerine eş yaparlar. Bu olayın ardından Sabin erkekleri ile savaşa giren Roma halkı Sabin kadınlarının desteği ile yenilgiden kurtulurlar. Sabin kralı Tatius ve Romulus arasında yapılan barış antlaşmasının ardından iki halk iki kralın hükümdarlığı altında yaşamaya başlar.
Fakat ilerleyen süreçte belki de Romulus'un neden olduğu Tatius'un erken ölümü Romulus'un yine tek başına kral olmasını sağlamıştı. Böylelikle yeni kurulan Roma şehrinde yeni bir toplum oluşmuş oluyordu. Uzun ve başarılı bir hükümden sonra Romulus gittikçe zalimleşmeye başlıyor, halka ve senatoya karşı sorumsuz davranışlar içerisine giriyordu. Romulus'un baskıcı yönetimi senatörlerin onu gizlice öldürmelerine, vücudunu küçük parçalara ayırmalarına ve ardından kalıntılarını saklamalarına neden olmuştu. Ardından senatörler Roma halkına Romulus'un göklere, tanrıların yanına çağrıldığını söyleyip onu tanrı olarak kabul ettirdiler. Nihayetinde Roma devletinin tanrısı olarak kabul edilip Quirinus ile özdeşleşti ve onuruna layık bir tapınakla ödüllendirildi.